Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP piyasası 4 milyar dolarlık açık pozisyon rekoruyla fırladı. Bu, ticaret faaliyetlerinde ve yatırımcı spekülasyonlarında büyük bir artışa işaret ediyor. Piyasa değeri bakımından üçüncü büyük kripto para birimi olan XRP'nin açık pozisyonları son 24 saatte 4 milyar dolara fırladı. Açık pozisyonlardaki bu artış, XRP'nin kripto stratejik rezervine dahil edilmesinin duyurulmasının ardından büyük bir fiyat artışı yaşamasıyla birlikte artan piyasa aktivitesine işaret ediyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Açık faiz, piyasadaki toplam vadesi dolmamış vadeli işlem veya opsiyon sözleşmesi sayısıdır. Herhangi bir anda türevlere yatırılan para miktarını ölçer. Yatırımcılar vadeli işlem veya opsiyon sözleşmelerine girdiğinde, açık faiz artar ve bunun tersi de geçerlidir. Açık faiz, piyasa katılımcılarının kripto para birimine yönelik duygularına dair fikir verebilir. Örneğin, artan açık faiz, yatırımcılar arasında artan boğa duygusunu gösterebilir ve bunun tersi de geçerlidir. CoinGlass verilerine göre, XRP açık faizi son 24 saatte yaklaşık %25 artarak 4 milyar dolara çıktı. Bu artış, fiyat ve diğer piyasa ölçümlerindeki artışla birleşti. Bu zaman diliminde XRP opsiyon hacmi %3343 fırlarken, opsiyon açık faizi %910 artarak 3,22 milyon dolara çıktı. Neler oluyor? Yazının yazıldığı sırada XRP, son 24 saatte %16 artışla 2,58 dolara yükselirken, spot işlem hacmi de aynı dönemde %593 artarak 22,96 milyar dolara çıktı. XRP Sol, ADA, BTC ve ETH ile birlikte kripto stratejik rezervine dahil edileceği haberinin ardından pazar günkü seansta 2,17 dolardan 3,02 dolara yükseldi. Ancak XRP, piyasadaki diğer coinlerle birlikte, yatırımcılar büyük bir artıştan sonra karlarını alırken, ilk kazanımlarının bir kısmından vazgeçiyor. XRP, pazartesi seansında 2,96 dolarlık zirveden 2,52 dolara düştü. Kripto para piyasası stratejik rezerv duyurusuna coşkuyla tepki gösterirken, ne kadar alım yapılacağı ve alımların nasıl ödeneceği dahil olmak üzere buna ilişkin plan henüz bilinmiyor. Gözler ayrıca Ripple SEC davasında bundan sonra ne olacağına odaklanmış durumda. SEC çok sayıda kripto yaptırım eylemini temizlemiş olsa da Ripple davasındaki itiraz henüz reddedilmedi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.